Murat Bey, Görmüş olduğumuz kağıt toplama aracına Hakkı Bey'e bu sistemi siz yapmışsınız.
Efendim? Evet, doğrudur.
Ve bir kuruş yakıt harcamadan bu aracı kullanıyor Hakkı Bey.
Aynen öyle.
Bunun bütün şeyi size ait değil mi?
Evet.
Bu konu hakkında biraz bilgi verir misiniz?
Hakkı Bey mağdurdu. Jeneratörle bilen uğraşıyordu. Arkadaş olarak yardımcı olmamı istedi. Ben de yardımcı oldum.
Evet, bu sistemi geliştirmeyi düşünüyor musunuz?
İleriki zamanlarda bir araba yapmayı düşünüyorum.
Peki, çalışmalarınıza biz başarılar diliyoruz.
İnşallah.
Çok teşekkür ediyoruz. Çerkeş Vuslat Okulları kağıt toplama aracının sahibi Hakkı Bey ile birlikteyiz. Hakkı Bey Çerkeş Belediye Oteli'nde çalışıyor. Boş zamanlarında ise kağıt topluyor. Hakkı Bey, arabanızda yeni bir düzenek yaptırmışsınız ve bu sayede hiç yakıt tüketmeden kağıt topluyorsunuz. Bize kısaca yaptığınız işten bahseder misiniz?
Kısaca yaptığım iş, boş zamanlarımda boş karton topluyorum ve arabamın aküsü yetmez hale gelmişti. İşte jeneratörle falan denedim, olmadı. Sonra bu işte Murat arabacı arkadaşımla beraber bu projeyi çizdi kendisi. Bunu faaliyete geçirdik. Şu anda güneş enerjisiyle gidiyor. Yani bana da çok büyük katkısı var. Çünkü gün boyu, gün içerisinde 2-3 kere şarja takmam gerekiyordu. Çünkü 4 yıldır biniyorum ben bu araca. Şu anda kesintisiz gidebiliyorum geceli gündüzlü.
Çok güzel, çok güzel. Peki biz sizlere böyle yaratıcı fikirlere sahip olduğunuz için hem Murat Bey'e hem de sizlere çok teşekkür ediyoruz. Çerkeş Vuslat Haber olarak da tebrik ediyorum biz sizleri.
Sağ olun.
Çerkeş Vuslat Haber TV, bölgenin sesi kulağı.